Bu millet padişahı boğdu tehdit değil. Beyaz Toros tehdit mi? Nefes gazetesinde bir haber. Bir kadın cinayeti. Kapalı görülen duruşmada bilirkişi raporuna yansıyan kayıtlarda sanığın, eceline susamışlar. Üç ay sonra ayağın bir taşa takılabilir gibi tehdit içerikli ifadeler kullandığı tespit edildi. Haberde, ayağın bir taşa takılabilir sözü sebebiyle tehditte bulunulduğu, ilgili kişiye uzun bir ceza verilmediği, sonuçta da tehdit içeriğindeki suçun işlendiği hatırlatılıp, tehdit suçundan cezanın zamanında verilmemesinin sonucu, cinayete cesaret edildiği aktarılıyor. Feminist dernekler, C H P'liler, Kemalist gazeteciler hep birlikte bu ve benzeri olaylardan sonra eleştiride bulunuyorlar. Tehditlere sessiz kalınıldı. Sonuçta da tehdit edilen suç işlendi. Bir başka örnek. Sezgin Tanrıkulu konuşuyor. Suçlar korku, tehdit ve benzeri sebepler yüzünden altı aylık şikayet süresi nedeniyle soruşturulamamakta veya kovuşturulamamaktadır. Tehdit suçunun işlevsel olarak cezalandırılması için şikayet süresinin kaldırılmasını, tehdit suçunun fiilen cezalandırılabilinmesi için çok önemli olduğunu söylüyor. Daha onlarca gazete haberinden, eşlerini tehdit eden kişilerin niçin cezaevine konulmadığını, sonrasındaki şiddetin de önceki tehditlerin cezasız kalmasından kaynaklandığını aktaran ifadeleri sizlere alıntılayabilirim. Ama ardı ardına onlarca benzeri haberi, hafızanızda canlandırmış olmalısınız. Dolayısıyla bu kadarı yeterlidir sanırım. Ve gelelim aktüel konumuza. Fatih Altaylı'ya verilen dört yıl iki ay hapis cezasına. Cumhur İttifakı karşıtı kim var ise, hepsi kararı hukuka aykırı görüyorlar. Hatta AK Parti'ye yakın bazı isimlerden dahi, hayır bu olmadı diyenler var. Birkaç örnek vereyim. Dindar insanlara haksız isnatlarla suçlama yönelten, kimisini sapık, kimisini hırsız ilan ettikten sonra, suçlanan kişinin yakınlarından birisinin de sosyal medyada görürsün sen dediği an. Soluğu savcılıkta alan Murat Ağırel şöyle demiş. Fatih Altaylı'nın söylediği söz aslında çok net, açık ve seçik ortada. Mahkemede nasıl olsa doğru ortaya çıkar diyorsunuz. Fakat bırakın doğrunun ortaya çıkmasını, daha da kötüsüyle karşılaşıyorsunuz. Bu ülkede kafayı yememek için kafayı yemiş olmak gerekiyor. Dindar insanlara karşı benzer tavırları ile bilinen Barış Pehlivan da eski tartışmalarda Altaylı ile birbirlerine ettikleri hakaretleri unutmuş, şimdi siyasi iktidara vurmak için bu fırsatı kaçırmamış. Bu adalet, hukuk, vicdan değil. Başka bir şey, başka bir şey.
Ve kendisi de eski bir avukat olması hasebiyle üzerinde ayrıntılı durmamız gereken Sezgin Tanrıkulu'nun yorumu. Sözle nasıl suikast yapılır? Sözle nasıl fiili saldırı yapılır? İmkansız. Ancak şunu biliyoruz ki içinde bulunduğumuz dönemde Cumhurbaşkanının şikayetçi olduğu davalarda hiç kimsenin beraat etme ihtimali yoktur. Hemen onlarca davada, Cumhurbaşkanına hakaretten verilen beraat kararlarını Sezgin Tanrıkulu'nun önüne koyarız ama utanacağını sanmıyorum. Benim için daha önemlisi, okurlarımızın önüne gerçeği koyabilmek. Bunun için de Sezgin Tanrıkulu'nun daha önceki açıklamalarına baktım. Çok zor olmadı. Kendisine gelince, tehdit suçunu nasıl önemsediğini gösteren bir açıklama. Hem de öyle yıllar öncesinden değil, aylar öncesinden değil. Dünkü bir konuşmasından. Evet, evet. Yanlış okumuyorsunuz. Sezgin Tanrıkulu, dün söz ile nasıl suikast olur diyerek savunduğu Fatih Altaylı'ya verilen cezayı eleştirmesinden belki de bir saat önce, belki bir saat sonra, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Adalet Bakanlığı bütçesi görüşülürken şunları söylüyor. doksanlı yıllardaki zorla kaybetmelerin simgesi olan beyaz toros bir savcının masasında nasıl konulabilir? Bu bir tehdit ve meydan okumadır. Evet, böyle diyor Sezgin Tanrıkulu. Otomobillerle, markaları ile modelleri ile hiç ilgim yoktur ama. Belki bir savcının böyle bir merakı vardır. Masasına beyaz toros maketi koymuştur. Sezgin Tanrıkulu isyan ediyor. Savcının bir sözü yok. Bir kişiyle konuşması yok. Sadece ve sadece masasına bir beyaz toros maketi koymuş. Sezgin Tanrıkulu, bu tehdittir diyor. Ve devamında bu vesile ile acı bir itirafta bulunuyor. Hem nasıl bir acı itiraf. Sabahtan akşama kadar küfrettikleri AK Parti'nin, kendilerini, Kürt kimlikli insanları beyaz toros ile ortadan kaldırılmaktan, Allah'ın izniyle tabii ki, nasıl kurtardığını anlatıyor. Fahri Kasırga sağ, kendisi beni bir beyaz torostan kurtardı. Bu travmayı bilemezsiniz. Ben size soruyorum. Bu ne anlama geliyor? Bu maketle aslında bize değil, size meydan okuyorlar. Bu Sezgin Tanrıkulu, İmralı'ya gidişle ilgili partisinin sergilediği tavrın ezikliği altında, AK Parti'ye saldırayım derken, nankörlüğünü de böylece ifşa etmiş oluyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın değer verdiği hukukçulardan birisi olan Fahri Kasırga sayesinde, öldürülmekten kurtulduğunu bizzat kendisi itiraf ediyor. Ee? O zaman Tayyip Erdoğan'a sabah akşam niye böyle nankörce saldırıyorsun? Sezgin, kendin için, beyaz toros görmem bile benim için tehdit diyorsun da.
Bir söz yok iken, bir silah ortada yok iken, bir beyaz Toros'un bile büyük travma olduğunu, tehdit olduğunu söylüyorsun da. Bu ülkenin cumhurbaşkanına parmak sallayan hokkabazların, bu millet, hoşuna gitmediğinde padişahını bile boğmuş bir millettir. Osmanlı tarihinde suikasta kurban giden ya da intihar ettiği öne sürülen birçok padişah var demesini, nasıl suç olmayarak tanımlayabiliyorsun? Ve dünkü duruşmada, Altaylı'nın savunmasını okuyunca, kırk yıllık bir hukukçu olarak, kendisine acıdım. Avukatları bu aklı verdiyse, gerçekten yazık. Mossad'dan bile korkmayan Erdoğan, benim sözümden mi korkacak ifadesiyle mi, sen yaptığın tehditten kendini kurtaracaksın, Fatih. Korumalarına sordum. Benim konuşmamdan sonra, önlemlerde bir değişiklik olmamış. Zaten Erdoğan da, kimseden korkmaz diyerek mi kendini kurtaracaksın? Avukatına önceden sormalıydın. Tehdit ettiğimde, suçun oluşması için, muhatabın korkması şart mıdır? Diye sordun. Yanlış cevap verdilerse, o daha kötü ama. Neyse ki, dört yıl iki ay ile yırttın yine, be Fatih. Başörtülü öğrenciye ağza alınmayacak küfürü etti. Bir sıçradı çekirge. Başına sarık takanı gördüğümde, karakola götüreceğim dedi. İki sıçradı çekirge. Yumruk atana, eline sağlık dedi. Üç sıçradı çekirge. Ve sonunda, cezayı aldı, çekirge.